Ne seçeceğim lan ben burada? Oğlum tabii ki de. Easy, normal, <clears throat> hard, extreme. Ya sus müziğine sıçayım. Gene oğlum ne oluyor lan? Ay senin o. Ağzına sıçayım.
Oh, hell no, man. What the fuck?
Onunu seni doğuran ben anayına. Dur sana yem lazımdı değil mi? Hay ananı yerini.
Ananın amına koyayım ben.
Oo, shotgun. Shotgun'ı tamamladım boşaldım. Tam ananın amı. Ananın amındayım. Ya bu arada dostlar hastayım.
Bana ne amına koyayım?
Yani sesimin böyle boktan gellerine kusura bakmayın. Bana da öyle geliyor olabilir. Neyin senaryosunu yaşıyorsam kendi kendime. Arabayla mı? Lan nerede gördün? Onunu Abi senin Granny. Orospu çocuğu. Kapan. Kapan. Aç lan şunu. Lan amına kodum ne oldu he? Ne tipe bak diyorum. Bunun orospu çocuğu. Oğlum bunun evinde niye giyotin planı var? Lan bunun bahçesinde giyotin de vardı. Doğru. Ananı harbi vurdu ama. Bu nasıl bir... Ananı sikeyim sen ne zaman? Orospu çocuğu. Ya senin o ananın... Oh! Oh! Dur, dur, dur. Yapma yapma yapma. Oh! Ya bu ne ya? Lan ses gitti. Ya senin ben oyun gibi o ananın... Lan. Ya sal beni ya. Harbi oyunda niye bir şey yok? Bir şey. Orospu çocuğu. Şunu al hemen al ya. Oğlum. Ne oldu orospu çocuğu? Orospu çocuğu.
Adam öldü amına koyayım.
Padlock key nerenin? Biliyorsunuz mu? Evet hemen indik buraya. Bu niye girdim ben buraya? Olur bu şeyin için. Amına kodum. Fayans bu nasıl tahta sesi çıksın? Senin o ananı s**.
Oh! Ben nasıl vurdum? Göt korkusundan ne yapacağımı şaşırdım. Ya senin ben...
Artık benden kaçamayacaksın. Neredeyse.
Oh! Lan daha şimdi vurdum. Mermi mermi mermi. Ya senin o ananı sikeyim. Aman ananı sikeyim. Gözüme sıçayım. La gelme gel. Bu da orada. Ananı siktin sen, gel gel. Orospu çocuğu gel. Aman ya.
Wipe, wipe, wipe it down.
Heh, tamam ediyor. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Gel gel ananı siktim gel gel. Bu sefer dom amına. Lan tam çalma. Uf. Lan burada bir yerde kutu vardı lan, o da açılıyordu. Aa orası niye yok? Lan var da açılıyordu ya. Ya siker misin? Ben oynamıyorum amına. Lan o E Granny. O E Granny.
Benim kimse arkadaşıma OE diyemez. OE ne lan?
Sayın OE. Sayın OE. Doğduysan ananı siker. E tamam amına koyayım, araba tamam. Abi bize karkey lazım ya. Amına koyayım padlock gibi bir sikime yaramıyor mu? Neyse oradan gelecek, ben de buradan kaçacağım.
Kanka.
Ben niye buraya geri geldim? Sikeyim. Oğlum hiç mi yapılacak bir şey yok ya abi.
My God, bro. Oh, hell no, man.
Hadi ya. Ne bu ne? Aha Spider Key. Gel. Aa. Tuk sık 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 sık. Ananı sikeyim atladım. Burası neresi hiçbir fikrim yok.
Ne sesi bu? Ne? Biliyor musunuz mu? Ben bilmiyoruz. Aa şey geldik lan. Ananı karke. Oo. Tamam. Ananı sikeyim senin ben o. Senin o ananı. Ananı? Niye vardı bu? Dur lan. Lan bura nere? Abi ben yaratığın yanındayım. Ben nasıl buraya gelebilirim ya? Dur, bir daha gidelim oraya. Buraya gel o ananı yerliyim senin. Oğlum sen bunu orayı kapanı kurdun lan. Amına koyayım. Oo, boş amına koyayım. Ananı. Gel gel. Hop. Ya ben eti ne yapacağım? Bana arabamsı şeyler lazım. Adam bana hep de gene amına. Lan aç. Ha, ha, ha. Ya bura nereye ya? Geldik buraya. Klostrofobim azıyor gene. 1 2. Ben ne seçeceğim burada? Oo, Allah'ım sen söyle. Aa 1 çıktı. Vay ananı sikeyim. 2 açarsan ne olacaktı acaba? Yani ölürüz mü? Yoklar olur ya. Ne gerek? Bura nere amına? Ya defol ya. Ananı sikeyim senin, bağırma orospu. Lan amık Granny'si gel lan.
Güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Derken hiç umudum.
Senin o yamuk ağzını sikeyim. Son gündeymişiz arkadaşlar.
Aa! Aa! Hadi bit oyun yeter bit ya. Bakalım ne verecek? Çok merak ediyorum acaba.
5 minutes later.
Bu ne sikimdir? Hammer verdi. Uf bit artık yeter. Bit bit bit. Aç şunu ya. Of. Onu ne sikmiş amına kodumun oğlu. Ya beni nasıl görüyorsun? Ben seni göremiyorum. Sen beni nasıl görüyorsun ya? Bu üstündeki ne lan? QR kodu mu? 8. yüzyıldan kalma oyun oynuyoruz. QR kod mu? He amına. Oh! Hayır ölürsem oyun biter. Ya ben çok uğraştım. Bilmiyorum daha ne yapayım hani ya. Ne yapacaksın sen bana? Ya abi ben ananı tahtalar alıp şuraya koyacaktım daha oradaki ne? Senin ben çeneni tipini Yani söylenecek pek bir şey yok. İkinciyi oynamam. Saat çok geç oldu. Yani yeterli o kadar. Ama umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım size keyifli bir video izletebilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. 78 saatlik ekran kaydı çıkardım. Senin ben o ananı sikeyim.